Dillerin en üstünü aşıkların, lugatların en hakkaniyetlisi ise arifi billah olanlarındır. Arifi billah olanların lugatında işlerin en üstünü mahza Allah için olanıdır. Ve Allah için yapılanlarında en şerefli ve kıymetlisi kuşkusuz anadan, babadan, yardan, diyardan geçip dini ilimleri tahsil etmektir. Okuyup okutmaktır canı pahasına. İşte bu ameliyenin ilk basamağındaki zatın adıdır talebe. Talebe Hazreti Musa gibi ilim yolunda Hızır'ını arayandır. Cenneti bırakıp sahibini isteyen Adem Aleyhisselam'dır. Cihanı cennet kılmak için meleklerin yolunda yürüyendir. Dünyanın peşinden giden değil, gittiği yeri dünyasını peşinden götüren hakikat havarisidir o. Hayatın hak istemek, cenneti istemek değil, Rabbi için çalışmak olduğunu bilendir. O her kaybı telafi edip, her eksikliği ikmal edinceye kadar yoluna devam eder. Ta ki ağyarı yar, ateşi kar, zararları kar, şüpheleri karar oluncaya dek gözünü kitapla açar ve kitapla yumar. Rabbi zidni ilmen ve elhikni bis salihin. Rabbim ilmimi arttır ve beni salihlere kat diyerek yalvarır ilmin sahibine her zerresiyle. İlim talibinin yirmi dört saatinin hiçbir anında gelecek kaygısı ve şüphesi olmaz. Çünkü o dakikaların, belki saniyelerin hesabını yapar Hak Teâlâ'nın yolunda. Talebe ölümün kardeşi olan uykuya abdestli olsa bile tecdid ederek hazırlanır. İki rekat oturarak kıldığı namazın ardından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği şekil üzere uyur. Ancak üstadının yastık insana şeytandan daha büyük düşmandır tembihini hatırından çıkarmaz ve yalvarır Rabbine. Allah'ım, senin emanetin olan bu bedenin hakkını veriyorum. Beni gafillerden sayma diyerek. Bu anda hatırına men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu bihi tarikan ilel cenneti. İlim yolunda gidene Allah cennet yolunu kolay kılar hadisi şerifi gelir. Umutlanır geleceğe dair.
Allah yolunda olduğu fısıldanır kulağına peygamber nefesiyle ve hayata dair kaygılarından kurtulur. Ümmet için neler yapabileceği murakabesiyle gözlerini yumar. Saat gecenin üçü olmuş. Nefsini en büyük patron sayanların bile bir köşeye sızdığı ve uykunun insanları esir aldığı bu vakitte talebe, yayından çıkmış düşman menziline hiçbir engel tanımaksızın giden ok misali fırlar yatağından. Küfür cephesinin her türlü planını yıkacak işlerin temelini şimdiden atmak için. Gayiplerden bir ses verirler, ben acizim, kudret senin dedikçe, ver, verenin şanı büyük, sen iste istedikçe diyerek haykırır talebenin temiz gönlüne. Ufacık avuçlarına tüm beşeriyeti sığdırarak yalvarır Rabbisine. Allah'ım, sana karşı kusursuz kalamam, kusurlarımı fark ettir. Senden ihtiyaçsız kalamam, muhtaç olduklarımı lütfet. Allah'ım, bütün sualleri cevaplayacak kadar ilim, bütün müşkilleri çözecek kadar hikmet, bütün günahkarları affettirecek kadar rahmet, bütün aşıkları kıskandıracak kadar muhabbet isterim senden diyerek devam eder duası, sema ehlinin dilini konuşarak. Tekrar tekrar alnını secdeye, secdesini de melekut alemine ulaştırır. Masivadan el koyup mahlukattan ümidin kes, virdin olsun her nefes, Allah bes, baki heves diyen hak aşığını hatırlar. Ve kalbini arındırıp hakkani göz açılıncaya kadar zikir ve murakabesiyle meşgul olur talebe. Kalp temkin, ruh da tatmin bulduktan sonra ilim talebesi, kendinden bir haber olan ümmetin sıkıntılarına çözüm, suallerine cevap, hayatına umut ve ufuk tayini için kadim ulemanın kitaplarını açar önüne. Saatler peşi sıra geçer farkında olmadan. İlim bir lütçe-i bir sahildir. Anda alim geçinen cahildir dercesine dalar ilim denizine. Tam boğulmak üzereyken ilahi aşkın terennümü olan ezan-ı Muhammedi duyulur Bilal'in asırlar aşan sesinden. İşte asıl heyecan şimdidir.
Rabbin yoklaması, Müslümanların ictiması. Saf tutar, gönülleri saf mümin kardeşleriyle, her biri ayrı bir iklimin nazlı çiçekleri. Güney Kore'den, Amerika'dan, Tacikistan'dan, her renkten kardeşlerini gördükçe hamd eder Rabbisine bu diriliş neferlerinin yanında ona da yer verdi diye. Namaz kılınmıştır. Vakit nefsin saldırılarının en şiddetli olduğu işrak vaktidir. Kendini peygamberine benzetmek için vakfetmiş olan ilim talebesi, şeytanın vesveseleri ve nefsin hileleri karşısında asla yılmaz. İzâ lakîtum fi'eten fethbutu vezkurullah. Düşmanla karşılaşınca Allah'ı zikredin, düşmanla karşılaşınca sebat edin ve Allah'ı zikredin ayeti kerimesini hatırlayarak, üstadından da öğrendiği şekilde zikrullahla meşgul olur. La ilahe derken gönlündeki bütün sıkıntılardan, gölgelerden arınırken illallah deyip çağırır hane sahibini gönül hanesine. Gecesini meleklerle yarışarak geçiren ilim talebesi için artık ders vakti gelmiştir. İlim halakası kurulur. Dün Ebu Yusuf'ların, Gazalilerin, Zahidül Kevserilerin, Ali Haydar Efendilerin, Hızırların oturduğu mecliste şimdi o yerini alır. İlmin şerefini temsil eden sarıklar takılmış, dünyayı içine sığdıracak kadar derin cübbeler giyinmiş vaziyette nebevi bir edep ve mahşeri bir sessizlikle üstad beklenir. Büyük işlerin adamı olduğunu ilan eden vakarıyla hoca meclise gelir ve zaman yeniden işlemeye başlar. Kendisine bir harf öğretene mahşere kadar köle olma, vefalı kalma şuuruyla dinler dersi. Sarf, nahiv, tefsir, hadis ilimleri okunur sırasıyla. Vakti geldikçe kuşluk, işrak, evvabin namazları kılınır. Her nefesini ibadetle, huzurla, fikirle solur. Tasavvuf ilmi daima baş köşede. Mektubat-ı Rabbani ise müfredatın vazgeçilmezi. Üstadının Mektubat-ı Rabbani olmasaydı az kalsın Mevla'yı bilemeyecektik sözüyle bana Mektubat-ı Rabbani, Risale-i Kutsiye, Risale-i Halidiye, Nefatülüs, Reşahat okuyacak hoca lazım tembihini hatırından çıkarmaz ve ihsan makamının zevkini bu eserlerden devşirerek yolunu aydınlatır.
Bütün dersler dizüstü oturarak alınır ve müzakere edilir. Müzakere, tedris edilen bilginin ilme dönüştüğü ve ümmetin hangi derdine nasıl derman olunacağının tayininin yapıldığı sonu olmayan bir fikir meydanıdır. Kur'an talebesi diriliş neslinin ilk halkasıdır. Kur'an talebesi dualardan ümidini kesen ümmetin duasıdır. Kur'an talebesi ümmet için cami kubbesinde bir hayat, minare gölgesinde bir mezar ve ebedi istirahatgah inşa edendir. İlim talebesi Muhammed ümmetinin iman ve işçi fabrikalarıdır. Bitirirken bu inşa ve ihya neslini mayalayan Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimizi minnetle anıyor ve üzerimizde emeği geçen bütün büyüklerime şükranlarımı arz ediyorum.